Kuşkusuz dünyanın en çok konuşulan kadın futbolcusu olan Alisha Lehmann, Instagram'da on yedi milyon, TikTok'ta ise on milyonu aşkın takipçi sayısıyla dikkat çekiyor. İtalyan basınında konuşan Alisha Lehmann bu kez isyanlarda. Nedeni ise kadın futbolu ile erkek futbolu arasındaki maaş eşitsizliği. Lehmann bunu anlatırken kendisi gibi futbolcu olan erkek arkadaşı Douglas Luiz üzerinden de örnek vermeye çekinmiyor. Erkek arkadaşının Instagram'da sadece bir buçuk milyon takipçisi olduğunun ve sekiz buçuk milyon euro kazandığının altını çizen Alisha Lehmann şu sözleri kullandı. Douglas Luiz ile aynı işi yapıyorum. Aynı kulüpte oynuyorum ama yüz kat daha az para kazanıyorum. Bu adil değil. Bu beni etkileyen bir şey. Çünkü ben bir kadınım. Açıkçası yolumuz erkeklere göre daha uzun. Belki de hiçbir zaman eşit ücret olmayacak. Bunda bir değişiklik yapmak için çok güçlü bir iradenin olması gerekecek. Biri bana kadın futboluyla ilgili şakalar yapmaya geldiğinde ona her zaman hiç maç izledin mi diye soruyorum. Muhtemelen hayır. Çünkü bir maçı izlediğinizde ne kadar iyi ve tutkulu olduğumuzu anlarsınız. Neden hala böyle düşünüyorlar bilmiyorum. Yıl iki bin yirmi dört ve belki bazıları hala dağların veya ağaçların arkasında yaşıyor. Bilmiyorum. Alisha Lehmann özel hayatında normal bir hayat sürdüğünü belirtirken herkes gibi eve gidip yemek yaptığını, sıradan bir yaşam tarzını benimsediğini söyledi.